Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Mahmut. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel gelişmeler oldu. Windows on bir erişime açıldı, yani çıktı. Tüm kullanıcılar Windows on bire geçebilecek ve yükseltebilecek. Bu yüzden ben de Windows on biri yükseltmek istiyorum. Aynı şekilde de videosunu çekmek istiyorum. Sizler için faydalı olduğunu düşündüğüm için Microsoft Windows on biri çıkardı, sonunda kesinleşti. Windows on bir medyasını yüklemek veya oluşturmak için üç tane seçenek sundu bize Microsoft. En iyi seçeneği siz seçebilirsiniz arkadaşlar. En iyi seçenek Windows on bir yükleme yardımcısı. Bu direkt yükseltme arkadaşlar. üç tane seçenek, hepsini tek tek söylemeyeceğim. Ben bunu yapacağım. Bunda direkt yükseltiyoruz. Doğrudan yükseltiyoruz Windows on bire. Kişisel dosyalarımız ve verilerimiz, her şeyimiz duruyor arkadaşlar. Bu arada Windows on lisansına sahipseniz arkadaşlar ücretsiz bir şekilde Windows on bire yükseltebileceksiniz. Tüm dosyalarınız, verileriniz, her şey duracak ilk seçenekte yükleme yardımcısında. İkinci seçenek yükleme medyası oluşturma, medya oluşturma aracıyla yapılan işlev. Burada bir U S B ya da D V D'ye atmanız için medya oluşturuyorsunuz. Bu temiz kurulum için zaten burada yazıyor. Başka bir bilgisayara yükseltme yapmak için bunu yapabilirsiniz. Üçüncü seçenek ise disk dosyası I S O, yani sıkıştırılmış olarak Windows on biri medyasını istiyorsanız bunu da Rufus gibi bir araçta yazıp Windows on bir medyası oluşturabilirsiniz. Ben I S O dosyasını indirdim. Eğer I S O dosyası bende dursun diyorsanız I S O dosyasını indirebilirsiniz. Oradan da yükseltme yapabilirsiniz. Ben ilk seçeneği yapacağım arkadaşlar, yükleme yardımcısını. Şimdi indire basacağım. Buna başlamadan önce şuradaki açıklamaları da okuyabilirsiniz. İlk yöntem için, ikinci yöntem için yine buradaki açıklamaları da okuyabilirsiniz. Sistem gereksinimleri falan filan onlar yazıyor. Ayrıca şurada da I S O dosyasını indirip kullanmak isterseniz şuradan Windows on biri seçiyorsunuz. İndir diyorsunuz. Dilini falan seçiyorsunuz bu arada. Şurada da başlamadan önce şeyleri okursunuz siz, ne gerekiyorsa bunları da yaparsınız. Zaten Microsoft size kolaylık sağlamış, her yeri açıklamış. Biz hemen şuna geçelim arkadaşlar. Hemen indirin diyelim. Şunu masa üstüne ben kaydedeceğim. Zaten indirmişim. Şöyle tekrar indiriyorum. İndirdim arkadaşlar. Hemen açıyorum. Bu arada Windows on birin sistem gereksinimlerini de şuraya bir yere ekleyeceğim. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Ne gerekiyor? Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu da göstermek istiyorum. Windows on bire yükseltmeden önce P C sistem denetimi uygulaması vardı. Daha önceki videolarda bunu açıklamıştım. Bilgisayarınız Windows on biri destekliyor mu, desteklemiyor mu? Bunu da indirip bakabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan zaten klasör aç diyorum.
Bunu ben zaten kurdum arkadaşlar. Hemen masa üstüne de geçeyim. Masa üstünde var. Şunu hemen çalıştırayım. Bilgisayarım Windows on bire uygun mu? Evet, uygun, görüyorsunuz. Bu bilgisayar Windows on bir gereksinimlerini karşılıyor. Tüm sonuçları göster diyorum. Windows on birin sistem gereksinimlerine hızlıca bakalım. T P M iki nokta sıfır. Bunu videonun ilerleyen kısımlarında anlattım ben. BIOS'tan nasıl açılır M S I anakartlarında öyle gösterdim. Siz de öyle açabilirsiniz. <clears throat> Özür diliyorum bu arada. Çok hızlı konuştuğum için öksürük tuttu. Bir de şöyle bir durum var. Önceki yükseltme videolarında T P M nasıl yapılır, T P M hatası nasıl giderilir, bununla alakalı bir video da yapmıştım. I S O dosyasını indirip T P M olayını öyle de yapabilirsiniz. İşlemcim destekliyor. RAM'im zaten en az dört gigabayt. Bende on altı gigabayt RAM var. Depolama alanı zaten altmış dört gigabayttan fazla var. Yeterli. İşlemci çekirdeğim altı zaten iki, ne diyor burada? İşlemcinin iki ya da daha fazla çekirdeği desteği varmış Windows on bir için gerekli. Bende altı çekirdek var. İşlemci hızı falan bunların hepsi gösteriyor arkadaşlar. Siz de buradan bakabilirsiniz denetleyip. Hemen hızlıca arkadaşlar şuraya geçmek istiyorum ben. Şuradan hemen indirin diyor, diyorum. Zaten indirmiştim bunu. Pardon, özür diliyorum. Açıyorum. Şuradan klasör aç diyorum. Yükseltmemiz ücretsiz bu arada. Windows on lisansına sahipseniz ücretsiz bir şekilde yükseltebilirsiniz. Windows on biri kabul et ve yükle diyorum ve indirmemiz başladı arkadaşlar. İndirmemiz devam ederken T P M olayını da söylemek istiyorum. Şunu da sö-, göstereyim arkadaşlar. Eğer T P M destekliyorsa sizde C M D yazın, yönetici olarak açın. Evet diyorum. T P M nokta M S C yazıyorum. Gördüğünüz gibi T P M burada daha önceden bir şey çıkmıyordu. Şimdi çıkıyor. T P M iki nokta sıfır desteğimiz var. Üretici sürümü üç nokta altı diyor. Bendeki T P M bilgisi böyle. Eğer sizde de T P M olduysa böyle olması lazım. Bir bakın isterseniz. Bunu BIOS'tan nasıl yaparız onu da göstereceğim şimdi sizlere. T P M nasıl açılır ona bakalım isterseniz.
T P M hatasını çözmek için BIOS'tan T P M ayarını açmamız gerekiyor. Bunun için bilgisayarı yeniden başlattım ben. Delete tuşuna basarak BIOS ana ekranına geldim. Benim kullandığım anakartım burada yazıyor arkadaşlar. M S I anakart kullanıyorum. M S I anakartlarda T P M nasıl açılır derseniz şuradan motherboard ayarlarına gidiyorum. Şuradan güvenlik kısmına gidiyorum. Şuradan Trusted Computing seçeneğine geliyorum. Şuradan güvenlik aygıtı desteği Disable diyor. Buradan Enable diyorum. Şuradan da A M D Q P F T P M'i seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Şöyle geri gideyim isterseniz. Şurada ne varmış? Burada bir şey yok. Gördüğünüz gibi yaptım arkadaşlar. Enable dedim. T P M'i açtım. Bilgisayarı yeniden başlatacağım. F on diyorum. Yes diyorum. Bitti. İndirmemiz doğrulanıyor. Yükleme başladı. Bu daha ilk yükleme ekranı, daha bir yükleme ekranı daha gelecek. O yüzden acele etmeyin. Kurulumumuz bitti arkadaşlar. Windows on bir yüklemek için bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekiyor. Şimdi yeniden başlatacağız. İsterseniz bu adımlara geçelim. Windows on bire başarıyla yükselttik sevgili arkadaşlar. Hemen hızlıca sürüm kontrolü yapmak istiyorum. Windows tuşu R'ye basıyorum. WinVer yazıyorum. Gördüğünüz gibi Windows on bir ve sürüm yirmi bir H iki olarak geçiyor. Windows on bire yükselttim. Windows on bire geçtik. Bayağı bir yenilik var. İkonlarda, klasörlerde, görünümde yenilik var. Şöyle sağ tıkladığımda masa üstüne ilk olarak bunu fark edebilirsiniz. Yenile diyorum. Gördüğünüz gibi diğer seçenekleri göster dersem klasik eski haline getiriyor. Windows ondaki gibi. Bilgisayarıma gitmek istiyorum. Bilgisayarımdaki üst kısım böyle olmuş gördüğünüz gibi. İkonlar, simgeler, görünüm falan birçok yenilik var. Bunlara vakit ayıramayacağım. Video biraz uzun oldu ister istemez.
Ayarlar kısmına da gitmek istiyorum. Ayarlar. Gördüğünüz gibi böyle gruplandırılmış. Tüm her şey böyle şeyin oraya gruplandırılmış. Sistem, Bluetooth cihazlar falan, ağ, internet, kişiselleştirme falan filan, oyun, oyun modu falan hepsini ayar, ayarladı. Gördüğünüz gibi Windows on bir böyle arkadaşlar. Eğer Windows on bir'den memnun kalmadığınız takdirde Windows ona on gün içinde geri dönebilirsiniz. Bunun için sistem kurtarma kısmına gidiyorum. Geri dön kısmına tıkladığım anda birkaç adım soruyor. Onu yaptıktan sonra Windows ona geri dönebilirsiniz. Memnun kalmazsanız buradan geri dönebilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam on gün içinde Windows ona geri dönebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Windows ona on gün içinde geri dönebilirsiniz arkadaşlar. Lakin şunu da söylemek istiyorum. Aklıma gelmişken bunu söylememiştim. Windows Old dosyasını silerseniz Windows ona geri dönemezsiniz. Bunu da silmek isteyen olursa disk temizlemeden silebilir. Önceki Windows yükseltmeleri olarak geçiyor bu Windows Old dosyası. Bunu manuel de silebilirsiniz. Bunu sildiğiniz takdirde Windows ona geri dönemezsiniz arkadaşlar. Bu yaklaşık bir yirmi otuz gigabayt yer kaplıyor. Normal bir durum. Eğer memnun kalmazsanız Windows ona geri döndüğünüzde bu klasör işe yarayacaktır. Çünkü bir önceki Windows on dosyaları bu klasörde depolanıyor arkadaşlar. Eğer geri dönecekseniz bu klasörü silmeyin arkadaşlar. Eğer geri dönmeyi düşünmüyorsanız manuelde silebilirsiniz ya da disk temizlemeden de silebilirsiniz. Bunu da söylemek istedim sizlere. Videoyu da bitirmek istiyorum arkadaşlar. İster istemez biraz uzun oldu. Desteklerinizi bekliyorum. Şuradaki sosyal ağlardan bizleri takip edebilirsiniz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olun. Videoyu beğenin. Video önerisi de alabilirim. Ne tür videolar çekmeme dair, ne tür videolar olsun istiyorsanız onların da önerisini alabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.